Arkadaşlar bu bölgede Saralan Köyü yaylası, Kunduz Kunduz Dağı. Bakın hep Türk bayraklarını asmışlar. Doğa harikası bir yer burası. Çok güzel şeyler. Çocukluğumun geçtiği yerler buralar. Hop. Biraz yol şeye göre siteller var, görüyorsunuz. Orman işletmesine ait. Sağlı sollu siteller var. Yollarda biraz şey süper bir yer. Orman işletmesine ait yerler de var burada. Fidanlıklar var. İlk çocukluğum 1984 1995 yıllar arasında yine aynı şekilde aynı yol. Hiçbir değişiklik yok. Bakın şimdi ileri doğru gittiğimiz zaman Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın yapmış olduğu betonarme spor tesislerini göreceğiz. Henüz faaliyete alınmadı ve yani yarım kalan bir proje diyelim biz ona. Yine sağlı sollu siteller var. Yollara da taşmış hatta siteller. Bu sitellerin arasından biz kuzu göbeği mantarını çok topluyorduk. Şu an bilmiyorum ama şu an mevsimi değil işte. Bu bölgede otel vardı ama otel hop hop atladık. Ha, otel ileride de davar da var. Bakın betonarme yapıları görüyor musunuz? Bunlar Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından sporcular için yapılmıştı. Hani oksijeni bol bir yer olduğu için Kunduz bölgesi. Oteli buradan kaldırmışlar galiba, evet. Yo, otel şurada, evet gördüm oteli de. Sitelere bak. Yani bu sitelleri bizim ormancı abilerimiz, ormanla ilgilenen arkadaşlar şey yapıyorlar. Şimdi otele doğru gidiyoruz ama yanlış yola girdik galiba da neyse.
Eyvah, keşke girmeseydik mi? Dur bakayım, yola çıkabiliriz altını vurmadan. Otele doğru gidiyoruz. Şimdi buradan çıkarız Allah'ın izniyle. Şimdi burada otelimiz var. Kunduz Otel var burada. Ha bak burada şey var, bir dakika oraya da gideceğiz. Burası otelin olduğu yerde. Bizim keliğin olduğu yerler. Buraya yaptı. Çocukluğumun geçtiği yerler. Aa, o keliği de yıkmışlar. Ha, tüh, yazık olmuş ya. Yani söyleyecek bir söz bulamıyorum da biz yani. Soğuk su bölgesi burası. Burada da aynı şekilde bu yapılardan yapıldı. Yarım bırakılan bir proje dediğim gibi, bilmiyorum. Şey olmadı herhalde. Yani başlarken heyecanla başlayan bir proje gibi idi ama sonrasında ne olduysa yarım bırakıldı proje. Burası soğuk su bölgesi.